Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Balıkesir yerel basın olarak Bandırma'da bulunan Görkem Otolastik işletme sahibi Yakup Bey ile birlikteyiz. Yakup Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Görkem Otolastik olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
2017 yılında, halbuki daha doğrusu 2016 yılında Bandırma'da yoğun bir kış dönemiydi.
Hı hı.
O gün karar verdim. Baba mesleğini devam ettirmek istedim.
Aslında babanız yapıyordu bu mesleği.
Aslında babam yapıyordu. Yani 30-35 sene falan bir lastik firmasında çalıştı.
Oo, süper. Hı hı.
Baba mesleğini yapmak istedim ve Bandırma'da hani daha çok bayanların gidebileceği temiz, kaliteli bir mekan olmasını istedim.
Hı hı. Evet.
O sebepten dolayı burayı açtık. Dördüncü sene hemen hemen bitti gibi.
Süper, devam ediyorsunuz bu şekilde.
Devam ediyoruz.
Peki Görkem Otolastik olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Baştan bir anlatalım.
Şimdi biz Görkem Otolastik ve Euromaster Michelin olarak periyodik araç bakımı yapıyoruz.
Süper.
Mesela 11 nokta kontrol yapıyoruz ücretsiz. Artı yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, böyle periyodik bakım. İşte balata disk değişimi, akü, jant düzeltme, silecek, jant.
Araç herhangi bir teste girecekse öncelikle zaten buraya geliyor. Siz bu kontrolleri sağlıyorsunuz.
11 nokta kontrolünü ücretsiz yapıyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Eğer müşterinin isteği doğrultusunda eksik, noksan bir şeyler varsa bunları da burada hallediyoruz.
Süper. Peki ürün çeşitlerinizden bahsedelim biraz. Neler var burada?
Biz şimdi genellikle ana marka Michelin olarak hizmet veriyoruz. Fakat diğer bütün markaları da satışımız var. Dediğim gibi akü, mutlu akü olarak, boş akü olarak satışımız var.
Hı hı.
Yağ bakımında total yağ kullanıyoruz. Araç parçalarında işte yağ, yağ filtresi parçalarında da boş parça kullanıyoruz. Jant seçeneklerimiz var. Hemen hemen bütün markalar var.
Hı hı.
Jant düzeltmemiz. <clears throat> Yani bu şekilde silecek hemen hemen bütün şeyler var.
Süper. Hemen hemen zaten.
Lastik otelimiz var aşağıda.
Lastik Otel'e nasıl hizmet sağlanıyor? Tam olarak biraz açalım.
Lastik otelimiz şimdi müşteriler yaz kış lastik değişimlerinde araçlarına işte çıkan lastiklerini alıp eve götürmek veya işte bir yere koyma yerleri olmuyor. Bu sebepten dolayı biz aşağıda lastik otel olarak bir hizmet veriyoruz.
Orada saklıyorsunuz aslında.
Orada saklıyoruz. Müşterilerimize burada bıraktığına dair evrak veriyoruz. Bu evraklarla geldikleri zaman <clears throat> lastiklerini değişimini yapıyoruz.
Süper. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine otobakım girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü karşılıklı güvene dayalı bir sektör.
Tabii muhakkak.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, bizim özellikle buraya giren araçlarımız hepsi dükkan full kaskolu. İçeri giren araçlarımız da sigortalı ve kaskolu oluyor. Kullandığımız lifler TS standartlarında oluyor. Herhangi aracın bir liften düşmesi falan kesinlikle söz konusu değil. Artık kullandığımız parça veya demin dediğim gibi total ve boş parça kullandığımız için Euromaster olarak bir yıl işçilik ve parça garantisi veriliyor.
Garanti veriyorsunuz aslında size.
Tabii bir yıl ve işçilik parça ve garantisi var. Müşterimiz bu şekilde hizmet ediyoruz. Onlar da memnun, biz de memnunuz. Bugüne kadar da bir sıkıntı yaşamadık.
Karşılıklı güven de zaten müşteri memnuniyeti de bu şekilde karşılanıyor.
Karşılıklı güven oldu mu? Evet.
Peki dışarıdan bir müşterimiz geldi. Herhangi bir yerde veya bir arızası oldu. Sizler nereye kadar hizmet sağlıyorsunuz? Yol yardım hizmetiniz var mı?
Şimdi yol yardım aracımız var. Bandırma civarları, yani Balıkesir'e kadar veya işte Erdek kısmına kadar bu bölgelere yol yardım hizmetimiz var.
Evet. Hı hı.
Servis aracımıza gidip müşterilerin her türlü isteyene karşılık verebiliyoruz.
Süper. Peki Görkem Otolastik lokasyon olarak Balıkesir'in neresindedir ve
Balıkesir Bandırma 600 Evler Mahallesi NATO Caddesi No 25 adresimiz.
buradan hizmet sağlayabilirler.
Bu adresten hizmet veriyoruz.
İletişim bilgilerinizi söyleyelim bir de halkımıza.
721 26 64 İnternet adresimiz görkemotolastik@gmail.com.
Buradan da Balıkesir halkımız herhangi bir sorun olduğunda jant problemi, lastik, akü, yağ değişimi, fren olsun, buradan zaten iletişime geçebilirler sizlerle.
Balıkesir halkımız geçebilirler, her türlü yardımcı oluruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Balıkesir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışınızdan dolayı da başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.